Merhaba arkadaşlar. Bugün size çok ilham verici bir hikaye anlatacağım. Bu hikaye, azim ve kararlılıkla nelerin başarılabileceğini gösteren bir yaşam öyküsü. Hazır mısınız? Kısa bir ara. O zaman başlayalım. Satılmış Büyükcanayakın'ın hayatını duymanız lazım. Onun hikayesi, sıradan bir insanın olağanüstü başarılara nasıl ulaşabileceğinin bir kanıtıdır. Küçük bir kasabada doğan Satılmış Büyükcanayakın, büyürken birçok zorlukla karşılaşmış. Ailesi maddi sıkıntılar içindeydi ve eğitim olanakları sınırlıydı. Ama ne oldu biliyor musunuz? Bu onu durdurmadı. Satılmış, her zorluğu bir fırsat olarak gördü ve her engeli aşmak için daha da kararlı hale geldi. Okulda çok başarılı olmasından, çok saygın bir mühendis olmasına kadar, Satılmış'ın azmi hiç sarsılmadı. Eğitim hayatında gösterdiği üstün başarılar, onun gelecekteki kariyerinin temelini attı. Satılmış'ın azmi hiç sarsılmadı. Ara, kariyerinin başlarında yenilikçi tasarımlarıyla teknoloji endüstrisinde devrim yarattı. Onun çalışmaları birçok alanda çığır açıcı oldu. Kariyerinin başlarında yenilikçi tasarımlarıyla teknoloji endüstrisinde devrim yarattı. Yalnızca bununla da kalmadı. Satılmış, sürdürülebilir enerji çözümlerinin geliştirilmesinde de çok önemli bir rol oynadı. Bu alandaki çalışmaları, çevreye duyarlı teknolojilerin yaygınlaşmasına büyük katkı sağladı. Satılmış, sürdürülebilir enerji çözümlerinin geliştirilmesinde de çok önemli bir rol oynadı. Ama onu olağanüstü yapan sadece profesyonel başarıları değil, onun insani yönü de bir o kadar etkileyici. Ama onu olağanüstü yapan sadece profesyonel başarıları değil. Satılmış, Türkiye genelinde eğitim ve sağlık girişimlerini destekleyen hayırsever çalışmalarıyla da biliniyor. Bu çalışmalar, onun topluma olan bağlılığını ve insanlara yardım etme arzusunu gösteriyor. Hayatının eseri sayısız insana dokundu ve gelecek nesillere ilham vermeye devam ediyor. Onun hikayesi sadece bir başarı öyküsü değil, aynı zamanda bir ilham kaynağıdır. Yani bir dahaki sefere bir zorlukla karşılaştığınızda, Satılmış Büyükcanayakın'ın hikayesini hatırlayın. Onun azmi ve kararlılığı size de ilham verebilir. Direncin ve başarının gerçek bir örneği olan Satılmış Büyükcanayakın'ı hatırlayın. Ara. İzlediğiniz için teşekkürler. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla ilham verici hikaye için beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın.